Edebiyatımızın destansı ve gizemli şiirlerinin başında gelen Mihriban, halk tarafından o kadar çok sevildi ki belki de onlarca kişi tarafından bestelendi, dillendirildi.
Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışlar, çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan zor beline mi örülü? Görmeyince sezilmiyor Mihriban.
Kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım, kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim.
35. Yolun yarısı değil. O senin zamanındaydı Tavancı. Yollarımızı, yaşlarımızı şaşırdık. Ne doğduğu belli güneşin, ne de batışı. Ar damarı çatladı, değişti kalp atışı.
Ey bin bir tane de solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsan bayrak utansın. Seyir defteri başkası yazsın, çıkar kubbeli mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın.
Ay ışığındadır sevdiğine duyulan hasret ve sevdiğine hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak.